Selen Aksesuar'dan herkese merhabalar. Hayırlı işler, kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Hayırlı işler.
Geçen haftalarda videosunu paylaşmış olduğumuz e, yeni ithal ettiğimiz makineyi getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu makine neydi?
üç D U V baskı makinesi abi.
Bu profesyonel bir yazıcıdır. E, daha önce normal marketlerde satılan, A V M'lerde satılan yazıcı üzerinden kişiye özel baskı yapıyorduk. Şimdi artık işi profesyonele döktük. Nedir? Artık her telefoncu dükkanında olması gereken profesyonel U V yazıcı makinesi. Şöyle makinemizi gösterelim. Mert kardeşim, bunun ön tanıtımını Sedat, sen de yani bir yandan video çekiyorsun, bir yandan şey yapıyorsun.
Evet.
Ben söyleyeyim size. Bu mesela ne kağıdı? Yaptığımız kağıt.
Abi bu fotoğraf kağıdı.
Evet.
Bunu bizden istedikleri zaman temin edebilirler. Sınırsız adette stoğumuz vardır. Özel bir malzemedir bu.
Stokta sınır.
Yapışkanlı bir malzemedir. Boya tutar. Bu yani yazıcıyı kullanırken, U V makinesini kullanırken bu kağıtlardan kesinlikle kullanılması gerekiyor.
Tamam. Makinemizin boyutu herhalde elli santim mi?
Abi elli veya altmış santim civarındadır. Yani çok rahat masaya, herhangi bir yere koyabilirsiniz bunu.
Çok yer kaplamıyor.
Dükkanda aynen yer kaplamaz.
Şöyle makinemizin içini gösterelim.
Yaklaşabilirsin abi. Şurada altı renk, altı tane kartuşu var.
Sonra
Farklı renkler var. Şuraya gelebilirsin abi. Şurada birkaç tane özelliği var.
en önemlisi bu olması gerekiyor.
Evet, bu ısı veriyor abi.
Evet.
İstediğin dereceyi ayarlayabiliyorsun. Isının avantajı da şu. Makine baskı yapmaya başladığında, üzerinde boya atmaya başladığında bu dereceyi yükseltirsen hem baskı yapar hem de ayrıyetten ışıkla beraber kurutur. Bu da sana neyi sağlar? Boyanın hiçbir şekilde parmağına gelmemesini, akmamasını sağlar. Eski yazıcılardan bildiğiniz gibi bizim Epson'da vardı mesela. Az önce senin gösterdiğin. Bunun kaplamasını yaptığın zaman üzerine illaki selofon çekmek zorundasın. Çünkü boya bir süre sonra akıtmaya başlıyor beklemediğin için.
Ben merak ettim. Teste başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Evet, bir resim alalım.
<laughs> Yapalım.
Abi senin telefondan çek.
Canlı canlı bir tane resim.
Sedat, sen istiyorsan Mert'e ver. Gel bir çekilelim böyle.
Tamam, yer değişelim.
Yer değiştirelim.
Tamam, olur, fark etmez.
Aldım abi ben kamerayı.
Evet.
Geçebilirsin.
Seni de merak eden müşterilerimiz görsün.
Abi ben telefonunu alacağım.
Gerçi herkes tanıyor. Evet. Anlık bir fotoğraf.
Buradan şifreni gireyim abi. Evet. Mehmet abimiz arıyor. Kapatalım. Evet abi, fotoğrafı çektim.
Tamam.
Şimdi şu makineden de iftiharla bahsetmek istiyorum. Nedir? Bu makinemizi de e, yoğun talep üzerine çok yenilikler yaptırdık. Tabii bu bize maliyet olarak da bize yansıdı gerçi ama bu nedir?
Makinamızda artık e, dangılsız, hiçbir şeye gerek kalmadan e, artık kişiye özel e, baskılarınızı bu makineniz gönül rahatlığıyla e, yazıcı artık normal yazıcı veya ne diyoruz? Profesyonel yazıcıya verebilirsiniz.
Aynen.
U V
Merak edenler vardır. Dangle dongle arkadaşlar yok gerçekten. Şöyle müsaade ederseniz gösterelim makinenin etrafını. Zaten makinede dangle takma yeri yok arkadaşlar.
U S B yeri yok abi.
Şöyle menüye gelelim.
Senin telefon ne hediyesi?
Mert, senden ricam e, menüyü gösterelim.
Abi ben
Burada çektiğimiz fotoğrafı şöyle bir tane şablon seçelim. Burada malzemenin boyutu yüz yirmiye yüz seksen arkadaşlar. yüz yirmiye yüz seksen boyutunu seçtiğimizde telefon kaplaması yapabiliyoruz. Ama siz eğer ki isterseniz tablet kaplamak istiyorsanız burada onların boyutları da var. iki yüze üç yüz. Bunları da yapabilirsiniz. Şimdi biz, e, buradan yazdır diyelim. Bize kare kod verecek. Kare kod verdikten sonra şöyle telefonumuzdan bağlanıyoruz. Fotoğraf arşivine giriyoruz. En son çekilen resmi şuradan seçip start dediğimizde fotoğrafı buraya makineye yerleştiriyor. Burada da yakınlaştırma ve döndürme seçenekleri var. Döndürmeden şuradan çevirip buradan da telefonun üzerine göre ayarlıyoruz. Ve sonrasında da fotoğrafı kaydediyoruz. U V bastırıcı makinesine gönderiyor. Buradan da okeyliyoruz. Okeyledikten sonra buradan, e, işlem artık komutu makineye veriyor. Makine, e, resim baskı malzemesini alıyor. Basmaya başlıyor.
Evet.
Bastıktan sonra da tekrardan makinamıza, buradaki makinamıza geliyoruz. Makine haznesine koyup burada iPhone on biri kesmeye başla dediğimizde yaptığımız baskıyı iPhone on bir arka kaplamasını kesmiş oluyor.